Adam sevgilisinin kollarında ikinci baharını yaşıyor. Dükkana uğradığı yok. Götüreceğiz tabii, ölçülü, tak tak.
Hah öyle fazla açılmadı.
Sen kocana bırak sevgilim, tak. Bir yazlık, bir kışlık icabında tak Londra, tak Miami.
Canım, araba düşünüyor musun Sedat'cığım?
Hmm, son model hayatım. Klimalı deri döşeme. Full aksesuar. Kapıda tak tak. Şoför de tutarız.
Sedat'cığım, sen bir dahisin. Ah!
Kocam paranın profesörü Serpil, profesörü hem de ordinaryüs. Tak! Hah, geliyor.
Aman çok şükür.
Hadi ablacığım.
Her zaman beklerim dersi efendim. İyi akşamlar.
Komşum iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oynatma öyle ellerini.
Anam.
Oo, hayrola birader? Nereye böyle?
Evde huzurum kalmadı canım abicim. Şöyle bir dolaşayım dedim, tak.
Kumara mı yoksa birader?
Ne kumarı canım abicim. Hava alayım dedim, tak.
Tamam birader, bakacağız. Tut şunu koçum.
Anam, buyurun.
Kıpırdama birader. Vatandaşa lolo yok. Cep muayenesi.
Yok canım abicim, rica ederim, buyur. <laughs>
Bunlar ne birader?
Eyvah eyvah.
Ne canım abicim bu?
Dur kıpırdama. Bu ne bu?
Ah, cebimde kalmış yanlışlıkla canım abicim. Tak tak. Farkında değilim. <laughs>
Farkında değilsin ha? Göstereyim birader. Bir tomar mark, bir tomar dolar yanlışlıkla vatandaşın cebinde kalmış ha? <laughs> Ulan!
Tuh, Allah kahretsin seni. Burada mı uyudun? Kalk!
Serpil, sizi uyandırmamak için hayatım. Ne yapayım, geç geldim. Mecburi tak.
Sus! Bana hayatım deme. Neredeydin dün akşama? Çabuk söyle.
Nerede hocam Serpil? Yavuz abiyle beraberdik şerefsizim. Sor istersen kendisine.
Yalan söyleme. Ben biliyorum her şeyi. O adam erkenden geldi evine. Sen nerelerde sürtüyorsun ha? Sen neredesin? Neredesin sen? Kumar oynadın yine değil mi?
Aa başım! Ne kumarı hayatım, nereden çıkarıyorsun? Zaten başım ağrıyor. Ah başım, başım.
Başın kopsun inşallah. Kaç dolar kaybettin ha? Kaç dolar kaybettin? Allah'ın cezası.
Aa neler uyduruyorsun Serpil? Dolar molar kafayı mı yedin sen ya?
Sen yemişsin kafayı.
Aa!
Kimi uyuttuğunu sanıyorsun sen ha? Kimi? Bankadan paralar çekilmiş.
Aa, şerefsizim, yok öyle bir şey Serpil. Tak sana yeminle bak, ekmek çarpsın ya.
Sus! Yemin etme çarpılasıca. Devamlı yalan, devamlı yalan.
Anne ne yapıyorsun, delirdin mi?
Çekil kızım sen de, çekil.
Delirdi kızım, tut anneni.
Delirdim. Çekil kız sen de şimdi. Çabuk senin de paralarım ha.
Baba ne yaptın, kaç?
Kaç kızım kaç. Gözü bir şey görmüyor, kaç.
Görmüyorum evet. Buraya gel.
Beş bin dolar çekersin ha?
Beş bin dolar mı baba?
Yok kızım, beş bin dolar nereden uyduruyorsunuz? Ha Cafer, ben açarım.
Bırak kızım, kaçacak.
Bırakma kızım, bırakma. Bırakma. Cafer.
Çekil.
Anne dur.
Cafer gel, aa, gel. Abin zor durumda.
Buyurun.
Bırak. Çekil.
Ha?
Durma önümüzde şimdi ikiniz de paralarıma.
Aa, aa, aa,
Çekil oradan.
Anne dur.
anne!
Anne ne yapıyorsun?
Gel buraya Sedat.
Anne
Sedat gel buraya. Sedat bir yere kaçamazsın, gel buraya.
Bu işin sonu kötü Sedat Bey.
Gel diyorum sana.
Kötü kardeşim kötü, karım çıldırdı, gel benimle.
Sedat. Sedat dön eve bak, çok fena olacak.
Yavuz abi, Yavuz abi. Bu tarafa gel, bırakma beni.
Gel diyorum sana. Sedat bir yere kaçamazsın.
Bırakma beni. Ah.
Bırakmıyorum Sedat Bey.
Ah.
Oh!
Kurtar kardeşini bu canavarın elinden.
Hayrola birader?
Anne dur yapma.
Tutma beni be.
Anne.
Bırak.
Geliyor, tut.
Anam!
Benden kaçamazsın. Gel buraya.
Sakin ol yenge. Ne oluyor birader?
Canım abicim, her, her şeyi anlatacağım. Tak, kurtar beni şundan.
Bırak ahlaksızı Yavuz Bey, kumar oynuyor.
Kumar mı birader?
Yok abicim, şerefsizim oynadıysam. Dün gece beraber değil miydik? Söyle şunu Allah aşkına.
Dün gece. E yenge şey...
Beraber miydiniz? Beş bin dolar kaybetmiş.
Üf anam!
Geç şöyle.
Beş mi birader?
Tak şerefsizim, hepsi yüz dolarcık canım abicim.
Hani beraberdiniz alçak?
Oh!
Niye bilmiyor Yavuz Bey, ha niye? Çekil sen de aradan. Kusturacağım sana o dolarları.
Beraber miydik birader?
Öyle dedim canım abicim, kusura bakma.
Ha sıkışınca öyle dedim. Pis yalancı. Bırakın onu bana Yavuz Bey. Çekil sen de aradan.
Rica ederim yengeciğim. Sen şöyle geç, sakin ol, onu bana bırak. Alırız şimdi hesabını. Birader, bela mısın sabah sabah vatandaşın başına?
Bela, baş belası. İnsan bir gecede beş bin doları nasıl yer? Hiç mi çoluk çocuğunu düşünmezsin?
Vay anam vay!
Puh!
Oh!
Duyduklarım doğruysa gittim birader.
Ekmek çarpsın hikaye canım abim. Yahu hepsi topu topu yüz dolar diyorum be.
Çarpıl inşallah. Bak hala yalan söylüyor. Pis kumarbaz, ahlaksız, sahtekar. Ay, ay.
Anam gitti.
Aa, ah, Serpil!
Yenge!
Hayatım.
Yenge!
Y- yenge!
Yenge!
Serpil'cim.
Yengecim!
Gel şöyle gel.
Yengecim!
Gel.
Aha.
Ah, ah.
Anam geldiler.
Geldiler abi.
Koş Adem koş! Kapıyı aç Adem. Buyurun.
Eyvallah koçum.
Buyurun.
Vay penguen! Çekmişsin peştemallı.
Çektik efendim.
<laughs> Hayırlı olsun çocuklar. Bu iş işte bu kadar canım abiciğim. Tak tak.
Tak efendim, evelallah.
Evelallah koçum. Vatandaş yiyecek taze taze.
Buyur canım abiciğim tak. Manavlar zincirinin ilk halkası. Görüşünüze hazırdır.
Görelim birader.
Hayırlı olsun vatandaşa.
Amin.
Cümlemize canım abicim. Bu bir halk hizmeti. Tak çiçek gibi ucuz taze.
Oh, çiçek gibi olmuş gerçekten. Elinize sağlık.
Vazifemiz efendim, ne demek?
Etiketler de çiçek. Duygulandırdınız vatandaşı.
Sen emret canım abicim. Kardeşin sana daha böyle ne mağazalar açacak. Tak tak.
Evet birader, helal olsun. Söyle bakalım penguen.
Oraya bak Adem.
Buyur abi.
Abi yok Adem, efendim.
Buyurun efendim.
Ha öyle. Konuşmayı bileceksin önce meslekte penguen.
Duydun mu Adem?
Hesabı kuvvetli mi?
Sorun efendim.
Heyecanlanma penguen. Evelallah canım abicim. Hesap bilmeyen adamı oturtur mu buraya kardeşin? Tak tak hadi.
Hadi Adem, tak.
Kaça portakal?
Kırk.
Kırk yok. Bin diyeceksin.
Bir efendim.
Sen karışma koçum.
Karışma Cafer.
Pardon efendim.
Kaç kilo var bir kasada?
Yirmi kilo.
Üç kasa portakal sattın. Kaç para?
Ee, bir kasası
E yok penguen. Kafadan bekletme vatandaşı.
Hadi Adem.
Ne düşünüyorsun kardeşim? Anında tak tak.
Rezil ettin bizi Adem.
Oldu mu şimdi penguen? Beklettin vatandaşı.
iki milyon efendim.
Ha? İki milyon mu?
Evet efendim, zarf içinde.
Ne diyor bu birader zarf marf?
Sapıttı efendim, sapıttı. Sizi karşısında görünce korkudan.
Sapıttı herhalde canım abicim. Olur canım başlangıçta böyle şeyler. Acemilik işte. Öyle değil mi? Evet.
Korktu, korktu.
Hadi penguen. Git bardak su iç. Duymayayım bir daha öyle zarf marf.
Hadi kardeşim hadi. Tak tak hadi.
Anam. Buyurun.
<laughs> Yavrum sana laf atıyor birader. <laughs>
Atıyor canım abicim.
Zevzek zevzek konuşuyor işte efendim. Buyurun.
Prens rahat dur yavrum.
<laughs> Ver bana abicim ver.
Cafer koçum. Bugün hale gel de şu manavın hesaplarına bir göz atalım biraderle.
Baş üstüne.
Tamam. Al makbuzları da bakarız tak tak.
Tak efendim.
Hayırlı işler.
Sağ ol kızım.
Buyurun. Buyurun.
Eyvallah koçum.
Katiller gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim. Eserimizi sahneye çıkardık. İşimize bakacağız biraz artık. Var mı bir emrin?
Var. Semizotu, altı limon, marul. Duydun mu kapıcı?
Tövbe. Bir de bu çıktı. Getiriyoruz taze taze, para da vermiyor.
Yaz kardeşim sen de hesaplarına. Yok öyle beleş. Tak.
Tak efendim, baş üstüne.
İmaret mi açtık burada?
Ama ne? Ayranı da neredeyse yüzümüze atacak.
İdare edin koçum. Kırmayın komşularımızı.
Baş üstüne.
Ver birader. Hadi birader işimize bakalım. Vatandaş hizmet bekliyor.
Hadi canım abim. Cafer, evran hepsini getir. Tak tak. Bugüne kadar ne aldık, ne verdik. Tamam mı kardeşim?
Baş üstüne.
Hadi koçum takma. Eyvallah sayın abim.
Güle güle.
Güle güle.
Eyvallah koçum.
Tamam biz gidelim.
Hadi.
Ama çok pişmanız olanlardan el öpmeye geldik.
Sağlık olsun yenge.
Pişmanım canım abicim. Ver tak öpeceğim. Şerefsizim günlerdir uyku uyumadım.
Taktik yok birader.
Taktuk yok Sedat.
Yok canım abim. Affet kardeşini. Muah, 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 muah. Ay.
Yalama birader. Hasretme vatandaşı.
Yalamadan öp Sedat.
Yalama yok canım abicim. Kardeşin ne vicdan azabı çekti bir bilsen. Ağlıya ağlıya. Büyüksün canım abicim. Ağlatma kardeşini. <laughs>
Aa, Cafer ne yapıyorsun?
Ee birader anlat bakalım. Nasıl görüyorsun ekonomik durumları?
Süper canım abicim. Bundan iyisi can sağlığı. Tak. Üç rakibimizi solladık. Bu ayın sonuna kadar manavlar zincirimizi iki halka daha ekliyoruz. Allah'ın izniyle tak tak.
Nerede birader bunlar?
Biri tak Beşiktaş canım abim. Öteki de büyük bir ihtimalle Sarıyer olacak.
İhtimal olmaz birader. Şurada diyeceksin vatandaşa.
Kesin de canım abicim cız internetten araştırıyorum. Tak e, Langa'da olabilir.
Cızmız yok birader. Nerede senin bu casus? Sarıyerse Sarıyer, langa ise langa. O kadar.
O kadar abicim. Yapıyorum fizibilite hesaplarını. Tak. Söyleyeceğim iki gün içerisinde.
Ha öyle. Kereviz, patates. Vatandaş görecek hesabını, şeffaf.
Şeffaf canım abicim.
Kaç dükkan olacak bunlar birader?
On dedi ki canım abicim.
Barbunya. Hı. Tazesinde ne severim mevsiminde? Karnabahar.
Serpil'e söyleyeyim yapsın sana canım abim. Tak ye şöyle afiyetle.
Rakımızı da içeriz birader.
İçeriz canım abicim.
Bu ne birader?
O canım abicim çalı fasulyeye benziyor galiba.
Benziyor yok birader. Hasretle vatandaşı. Çalıysa çalı, Ayşe ise Ayşe.
Çalı canım abicim tak.
O kadar. On dükkan fazla değil mi birader? Fazla açılmıyor muyuz?
Yok canım abicim. Kardeşine güven tak tak. Çıkardım hepsinin karlılık hesaplarını. Bir yıl içinde bütün rakiplerimizi solluyoruz. Tak tak.
Kolay gelsin efendim.
Vay koçum, nerelerdesin? Seni bekliyoruz.
Ancak efendim.
Sen ver birader hesabını.
Buyurun.
Otur birader.
Buyur abicim.
Yapın hesabınızı. Ben geliyorum hemen. Bir su dökeyim.
Rahatına bak canım abicim.
Ee koçum, memnun musun dükkanın işinden?
Vallahi doğrusunu istersen Yavuz Bey, biz hiçbir şey kazanmıyoruz.
Ne demek? Biraz öyle konuşmuyor ama cız internetten giriyor.
Vallahi onu bilmem Yavuz Bey. Bak sana yeminle. Bizim beş kuruş bile karımız yok bu işten.
Ne oluyor birader? Kelek bir durum mu var?
Yok canım abicim. Ne anlar bu hesaptan? Sıkma sen canını. Yap sen çişini rahat rahat tak.
Geliyorum birader. Yapın hesabınızı.
Saatler olsun.
Eyvallah.
Yahu kardeşim, sen benim başımın belası mısın be? Ne biçim konuşuyorsun adamın yanında öyle?
Ne dedik Sedat Bey?
Tak yakarım canını. Benden bulma, tamam mı? Cız veririm elektriği.
Ver. Kazanmıyoruz, yalan mı?
Vallahi sızlatırım seni tak. Bir anda bütün ticari hayatın biter. Cız. Ticarette esas tak nedir koçum?
Nedir Sedat Bey?
Tak anında kararını vereceksin.
Duydun mu Adem?
Tamam abi.
Neymiş? Tak karar.
Öyleymiş abi.
Ticaret yapan adam ne yapacak önce koçum?
Ne efendim?
Her türlü riski göze alacak. Tak tak.
Tak evelallah.
Neden? Çünkü kar da onun, zarar da onun. Kazandığın beş misli tak cepte.
Dinliyor musun Adem?
Dinliyorum abi, cepte.
Ha, şimdi ilk işimiz bu etiketlerin yüzlerini değiştirmek. Ne yazıyor burada?
doksan.
Ver bakalım bir kalem. Burada?
doksan beş Sedat Bey.
O kadar tak. Her malda kilo başına beş teklik Sedat abinize. Bundan sonra öyle.
Of.
Of yok koçum, of yok. İş yapıyoruz burada. Tak tak.
Ondan değil de Sedat Bey. Müşteriye pahalı gelir de satılmazsa.
Satılır satılır, onu düşünme. Malım temiz tak. Her yerde yüz bin. Bak burada doksan beş.
Siz bilirsiniz efendim.
Bilirim. Kim açtı bu dükkanı sana? Kim düşündü?
Allah razı olsun.
Ha, biz bu işleri yutmuşuz koçum, yutmuşuz. Tak tak.
Tak efendim. E, hayır, Yavuz Bey'in kulağına gitmesin de.
Gitmez koçum. Aramızda hallediyoruz işimizi. Tak tak. Üçümüz. Tamam mı penguen?
Tamam efendim.
Ha öyle, hadi göreyim sizi. Tak, ben gittim.
Allah'ın izniyle Sedat Bey. Sen ne dersen o.
Aman çocuklar, mahcup etmeyin Sedat abinizi.
Olur mu efendim? Tak evelallah.
Hadi göreyim sizi, hadi.
Güle güle.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eskici. Merhaba.
Merhaba. Kolay gelsin çocuklar. Geldim tak.
Hoş geldiniz.
Toparlanıyor musunuz?
Toparlanıyoruz.
Hesabı alayım tak. Hava soğuk.
Hesap alındı.
Alındı mı? Sen mi aldın?
Böyle bundan sonra Yavuz Bey'in emri.
Ne diyorum penguen, yeni adet mi çıkarıyorsunuz?
Ben ne derseniz onu yapıyorum efendim.
Sana ne oluyor Cafer Bey? Ha, posta mı bu?
Ne münasebet efendim. Yavuz Bey'in emri.
Ha, Yavuz Bey'in emri. Tak, konuşurum ben. Zarfımı verin de gideyim hadi.
Bundan sonra zarf da yok Sedat Bey.
Allah Allah! Kim veriyor bu kararları? Komplo mu hazırladınız? Tak! Yakarım ikinizin de canını. Verin şu zarfı.
Veremeyiz Sedat Bey. Durum anlaşılacak, kabak bizim başımıza patlayacak sonra.
Şantaj yapıyorsunuz ha aklınız sıra. Tak, alacağın olsun senin. Verme. Bak yaşatıyor muyum ikinizi de buralarda? Tak tak! Sizi çarıklılar. Bitirmez miyim ben sizin işinizi? <laughs>
Ne oluyor birader perakende satışlarımız? Alıyor musun hesapları penguenden tıkır tıkır?
Tıkır tıkır evelallah canım abim. Kuruşuna kadar. İyi çalışıyorlar namusuyla.
Aferin. Vatandaşa bu lazım. İyi hizmet, şeffaf hesap.
O kadar abicim. Yakında beş dükkan daha katılıyor manavlar zincirimize.
Beş mi dedim birader?
Beş dedim canım abicim, tak tak. İnternetten giriyoruz cız casus gibi. Bütün piyasa araştırmaları bitti. Etiler, Kadıköy, Beşiktaş, Bakırköy, Bebek.
Tak tak da birader. Kalkabilecek miyiz altından?
Ne demek canım abicim? Kardeşine bırak sen o işleri. Uyumam icabında Allah canımı alsın.
Vatandaş da kardeşini görür birader. Böyle çalış canım al, helal olsun. Hesapların da cam gibi.
Cam canım abim. Aynen. Bize kelek yok. Çalışalım tak kazanalım paramızı.
Kazan birader, helal olsun. Primini de alırsın, hissen de vatandaştan. Gözlerimi yaşarttın. Gel seni bir öpeyim.
Öp canım abicim.
Sedat?
Ah. Gel hayatım.
Pardon, gizli bir şey mi konuşuyordunuz?
Yok vatandaşın gizli saklısı yenge. Öpüyordum biraderimi. İçimden geldi. Candan hizmet karşılığı.
Ne güzel.
Merhaba.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Merhaba.
Buyurun oturun. Ha, bir şey reklam edelim size.
Ah, oturmayalım Yavuz Bey. Alışverişe çıkacaktık da izin verirseniz. Söylemedi mi yoksa Sedat size?
Şimdi söyleyecektim hayatım. <laughs>
Çıkın yenge, izin ne demek, rica ederim.
Sağ olun. Sedat'cığım ben şeyi aldım.
Ha, ben de onu soracaktım hayatım.
Aldık baba tak.
Ne bu yenge?
Ee, zarf Yavuz Bey. Para para.
Ha, para vaziyeti. Yoksa takviye ederiz yenge, çekinmeyin. Kasa emrinizde.
Var canım abicim çok şükür. Eksik olma sen de.
Hem de iki tane Sedat.
Oh, vatandaş koyacak zarfı cebine, eritecek. Demek kumar oynadın birader.
Oynadım da canım abicim. Tak, e, vallahi Serpil'in dediği kadar değil.
Tak tutuş konuş birader. Sıkma vatandaşın canını. Şeffaf ol biraz.
Şeffaf canım abicim. Olduğu gibi. Tak tak.
Tak yok dedim.
Ah!
Ah da yok birader.
Oh!
Bağırma. Zaten eserimiz sayesinde apartmana rezil olduk. Bir de senin yüzünden rezil olmayalım. Sessiz.
Sessiz canım abicim.
Nereden buldun beş bin doları?
Şerefsizim, hepsi yüz dolar canım abicim.
Yenge beş diyor.
Kafayı yemiş canım abim tak. Benim beş bin dolarım olsa tak ben burada mı olurdum?
Olmazdın tabii. Kumarhanedeydin.
Günahımı alıyorlar canım abim.
Açık konuş, şeffaf ol. Prens, huylanma yavrum, konuşuyoruz yok bir şey. Öt birader, oynadım de, kasadan götürdüm de. Şeffaf ol vatandaşa, canını al. Yalan yok, duydun mu?
Ah! Duydum canım abicim.
Öt o zaman. Kasadan mı götürdün? Anlat vatandaşa, nereden buldun yasası?
Canım abicim, bu kadar yıllık hukukumuz var. Tanımadın mı kardeşini? Yapar mıyım öyle bir şey canım abim?
Peki nereden buldun?
Neyi buldum abi?
Beş bin doları birader, harbi konuş, uyutma vatandaşı.
Nereden bulmuş olabilirim canım abicim tak?
Kasadan birader, internetten mi girdin cız?
Girmiş olabilirim canım abicim tak.
Farkında değilsin ha?
Yapmış olabilirim canım abim, bir çocukluk işte. Affet beni.
Yaptım de, gerek yok öyle vatandaşa. Şeffaf. Nereden yürüttün? Şuradan. Kaç dolar yürüttün? Şu kadar dolar.
Yaptım canım abicim. Şeytana uyduk, affet.
En kısa zamanda yerine koyacaksın, tamam mı?
Ah!
Göreceğim.
En kısa zamanda canım abim. Tak tak. Tamam.
Bir daha kumar yok.
Yok canım abicim. Tövbe.
Hemen git, özür dile yengeden.
Derhal.
Şşş, otur birader. Bitmedi. Konuşuyoruz. Hasretme vatandaşı.
Buyurun misafir.
Hacer Hanım yürü.
Yahu dur.
Ali merhaba.
Merhaba.
Ali'cim biz geldik bayram ziyaretine. Evde mi baba?
Evdeler, evdeler.
Ah, merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Bir yere mi gidiyordunuz yoksa hayatım?
Gideceğiz biraz sonra kayınvalidemlere.
Gördün mü Sedat, dedim ama sana hayatım.
Ha, sonra geliriz Nazan Hanım. E,
Evet.
Yo, buyurun buyurun.
tutmayalım sizi. Tak, Yabancı mıyız?
Lütfen buyurun geçin.
Buyurun buyurun Sedat gel.
Tak girmek zorundayız sevgilim. E, yürü kızım.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Aa, e, misafirleriniz de varmış.
Hoş geldin kızım. Sedat hoş geldin.
Yabancı değiller.
Buyurun, biz gidiyorduk zaten.
Beğendin mi şimdi yaptığını Hacer Hanım?
Ne yaptım şimdi ben?
Elinin körünü.
Öpeyim canım abicim. Muah, tak. Bayramınız mübarek olsun.
Senin de Sedat, senin de.
<laughs> Yani şu dünyaya böyle bir ev sahibi, böyle pırlanta kalpli bir insan gelmiş mi acaba? <laughs> ee, bak on beş bin dolar burada var hayatım. Tak, tamam mı? Dikkatinizi çekerim. Tak, burada da yirmi iki bin. Boru değil bu, boru değil.
Ay Sedat, servet yaptın kısa sürede. Ne bu? Sen hakikaten dehasın.
Kocam bu işler için yaratılmış sevgilim. Kocan hakikaten paranın dehası.
Kaç bin mark dedim baba?
Yavrum işine bak. Bunlar politik konular.
Hadi yavrum, geç kalıyorsun. Baban zamanı gelince her şeyi anlatacak sana. Tak tak.
O kadar. Kara kutudan. Tak tak.
Bu rakamlar katlanacak sevgilim.
Hadi inşallah böyle giderse Londra'da oturacak kadar paramız birikir Sedat'cığım.
Londra'ya mı taşınıyoruz anne?
Bakalım kızım, düşünüyoruz. Neden olmasın?
İnşallah kızım. Hadi geç kalıyorsun hadi.
Gidiyorum anne.
Aman hayatım, kimseye zenginlik imajı yaratmayalım, tamam mı? Tak, anlatabiliyor muyum?
Anlamaz mıyım sevgilim, tak.
Ne araba, ne ev, ne mobilya. Biz öyle orta direk vatandaş olarak güya kendi yağımızla idare ediyormuşuz.
Tamam, tak hayatım.
Hadi hoşça kalın.
Hadi Cambridge'lerde, Oxford'larda okutacak baban seni. Tak tak. <laughs>
Hadi inşallah. Kimseye bir şey söyleme mi yavrum?
Ne söyleyeceğim anne?
Ha aç kızım, Cafer'dir bu.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Gel Cafer gel. Konuşalım biraz.
Aa, girme öyle ayakkabılarınla odanın ortasına kadar. Ne konuşacaksanız orada konuşun hayatım.
Tamam orada hayatım, gel Cafer. Cafer kardeşim, düşündün mü? Ver kararını artık. Tak döneceksin köşeyi. Dinle Sedat abini sen. Kırışacağız diyorum sana, fifty fifty. Daha ne düşünüyorsun ya?
Düşündüm de efendim. Yenge burada tak.
Yenge de tak kardeşim.
Ha, yenge de taksa o zaman tak tak efendim.
Tamam hadi bakalım. En doğru kararı verdin, güle güle hadi.
İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi iyi günler. Ee,
Tak tak da Sedat'cığım, sıkışınca bu yetiştirmesin Yavuz Bey'e.
olur mu sevgilim? Hepsi birbirine bağlanmış göbekten. F B I casusluk teşkilatı gibi tak, ipler elimde. Cız, Yavuz abimiz de eseriyle meşgul.
Buyurun.
Ha bir dakika. Serpil hayatım, alın şunları elinden. Ben konuşmuyorum bu herifle.
Ben de konuşmuyorum. Al kızım şunları.
Tak, burnunu da kırmışlar. Söyleyin benden bilmesin.
Allah'ından bulsun.
O kadar. Ben girmem öyle pis işlere. Tak tak. Hesap adamıyım ben. Başka türlü yakarım ben adamın canını. Cız, internetten girerim.
Duydun mu?
Duydum efendim. Kim yaptıysa Allah'ından bulsun.
Ha o kadar. Yürü. Ver kızım şu gazeteyi. Borsamıza bakalım biraz.
Senden mi biliyor acaba Sedat?
Havalara baksana.
Salak. Yavuz Bey'e bir şey söylemesin.
Ne bileyim.
Zarf maf.
Olur mu öyle şey yavrucuğum, ona ne der? Aa.
Ne oluyor baba?
Konuşuyoruz kızım. Karışma sen, aklın ermez.
Niye ermesin anne, çocuk muyuz?
Hisselerimiz jet gibi yükseliyor Serpil. Böyle giderse Londra'ya yerleşiriz bu yaz. Tak tak.
Ah ne diyorsun Sedat?
Kocan boş konuşmaz sevgilim. Tak diyorsa tak. Eylül'de Londra borsasındayız.
Ah hadi inşallah.
Tak Serpil. Alırız yüz bin pound'a bir ev. Kızımızı da sokarız bir koleje, icabında Oxford'a. Tak tak.
Oxford mu baba?
Sen babanı ne sandın kızım? Tak. Uluslararası bir şöhret senin baban. John Major'a kadar çıkar icabında. Tak.